Hey arkadaşlar, Ömer Dünyası'na tekrar hoş geldiniz. Bu ne yapıyoruz? Sizlerle birlikte sniper'la şu küçükten adam vuruyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar kaç kişi vurdum arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Son mermi. Mermi arkadaşlar. Şu an dolduracağım. Çok şey. Arkadaşlar siz görmüyorsunuz. Ben de size göstereyim arkadaşlar. Şu otobüse vuruyorum. Arkadaşlar şurayı görebilirsiniz arkadaşlar. Bunları dürbün koptuğu için arkadaşlar ben burayı bantladım, biraz farklı görebilirsiniz. Burayı görüyorsunuz şu an. Şuraya vuracağım arkadaşlar. Şurada bir işaretli bir bina var ya. Şuraya vuracağım. Tamam, binaya vurdum. Biraz böyle açtık. Kimi vuralım?
İyi vuramadı. Arkadaşlar, başka bir yere geçelim. Arkadaşlar, bu video 5 saniye, 5 dakika olacak. 10 dakika da olabilir. Efendim. Tamam. Arkadaşlar, şimdi başka bir yere geçiyoruz. Şimdi bir silah daha alacağım arkadaşlar. Geliyorum. Arkadaşlar, geldim bu silah. Hadi başlayalım. Burada bütün insanları, bütün kötü adamları öldüreceğiz arkadaşlar. Bu arabaları görüyorsunuz, görmüyorsunuz da. Bunları öldüreceğiz. Evet. Arkadaşlar, ben bir şakacıktan diyorum, bir teşkilatın bir ajanıyım. Türk İstihbaratı. Şimdi arkadaşlar, öbür silahımıza geçiyoruz. Bu. Arkadaşlar, havuz videosu da gelecek. Bugün gelir galiba. Yarın belki de gelir. Yarın havuz vlog canlı yayında. Bir de bir tane daha canlı yayın çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar, bütün kötü adamları öldürdük. Görüşürüz. Arkadaşlar, ilk önce bir şey yapalım. Down, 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 down. Öbür silahlar da var.
Arkadaşlar komik miyim? Yorumlara yazmayı unutmayın. Şu silahla yapayım. Son vuruşumuza vuralım. Şurada bir adam var. Düm düm düm. Arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Görüşürüz. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Mutlu kalın.